Ben sana 35 avans veririm, seni yenerim. Kızım aim assist çalışıyor anasını satayım.
Tamam tamam.
Ya pusma bak, git adam gibi oyna ya.
Pusmuyorum ki.
Ya hak.
Pusmuyorum. Ağzına sıçayım senin. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim, ben tablette oynayamıyorum. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ağlama odası yan taraf.
Onun Vural Üzül'le ne alakası var lan?
Aa, arkaladı beni.
Bunun...
Konuşturma. Ben sana 35 avans veririm, seni yenerim. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosu ve Küboş'la karşınızdayım.
Ben!
Dostlar ona dedim ki 35 avans veririm.
Seni dedim yenerim.
Yani 5 kill alırsa yenmiş sayılacak. 35 avans vereceğim. O dedi ki yenemezsin falan. Yenebileceğime inanıyorum. Şimdiden like'ları yardırın dostlar bu videoya. Çünkü ben yeneceğim. Onun haricinde eğer yenemezsem ceza olarak bir gün boyunca onun istediği her şeyi yapacağım. Evi temizlerim vesaire, her boku yapacağım yani normalde hiç yapmadığım şeyler. Bu anları da Instagram Vural Uzul'da ve Kübra Uzul'da görebileceksiniz dostlar.
Çamaşır, bulaşık.
Haberiniz olsun, gidelim.
Allah'ım sesime kuvvet ver ya Rabbim.
Şimdi dostlar 35 kili direkt verirsem doğal olarak çok fazla süre geçer diye 5 kill alırsa kazanmış sayılacak. Kesinlikle yaptırtmayacağımı düşünüyorum. Bakalım artık kısmet. Şimdi dostlar 5 kill vermemem gerekiyor. Valla ben inanıyorum başarabileceğime. Şu pingim çıkmazsa yüzlerde geziyor şu an. Dur bakalım hele. Haydi bakalım, let's go. Hiçbir kill vermeden bile yenebilirim bu arada, haberiniz olsun.
Ah.
Öyle bir düşüncem ve planım da var. Ghostlama ekrana bakın. Sen niye silahsız gelip zıplıyorsun?
Silahsız gelip zıplamıyorum. Bomba burada nasıl çekiliyor?
Bomba çekmeye çalışıyordun öyle mi?
Evet.
Vay AQ.
Burada bomba çekmeye çalıştım.
Vay anasını satayım.
<laughs> Çünkü bu nasıl bir şey ya? Koskocaman bir tablet bu ya. Ya ben tablette veremeyeceğim ya.
Bak sadece 5 kere vuracaksın.
Ben tablette ama oynayamıyorum ki. <laughs>
<laughs> Sadece 5 kere vurursa dostlar kazanacak. Ve kölesi olacağım bir gün boyunca.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ya bir şey söyleyeceğim. Yemin ederim ki tabletle oynayamıyorum.
Hadi hadi ağlama.
Kur'an çarpsın ki tabletle oynayamıyorum.
Ağlama odası yan tarafta. Ağlama odası yan tarafta. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Yemin.
Şu an karşımda TGF'ler var gibi hayal ediyorum dostlar. Yani hiç böyle şu an eşim olduğu umurumda değil.
Bir şey söyleyeceğim ama. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben tablette oynayamıyorum.
Bot musun ya?
Bir şey söyleyeceğim. Tablette oynayamıyorum.
Ağlama, ağlama odası yan tarafta. Uy, alıyordun ha.
Alıyordum ama alamadım.
Hayda. Arkadaşlar 5 kill vermemem lazım. <laughs> Kızım aim asisti çalışıyor anasını satayım, lanet olsun.
Bismillah dur. Birazcık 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 alışmam lazım. Ben tablette oynayamıyorum ki.
Bekle.
Allah.
Daha şeylerini çözemedim.
Ağlama.
Ya Vural, ben şimdi seni ağlatacağım ama dayaktan ağlatacağım. Kur'an çarpsın ki seni dayaktan ağlatacağım. Saklanmadan oynayalım.
Yes bebeğim. Yat bakalım aşağı. <laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim ama.
Aa, sesin geliyor bana. Nereden geliyor?
Benim mikrofonum kapalı.
Lan sesin çok yakın geldi. Niye? Ses bug'ı oldu. Lan senin sesin bana aşırı yakın geliyor. Niye öyle?
Gelsin işte. Benim sesim çok güzel bir ses. Sana biri konuşturtturdun.
Sesi çok yakın geliyor. Dibim gibi geliyor.
Çünkü dibindeyim.
Hayır, dibimde olmadığın halde dibimde gibi geliyor. Ağlama odası yan taraf.
Aa.
Ya pusma pusma. Pusma.
Pusmuyorum ki, pusmuyorum ki, pusmuyorum ki, pusmuyorum ki, pusmuyorum ki.
<laughs> Tipe bak ya. Ya pusma bak, git adam gibi oyna ya.
Pusmuyorum ki, pusmuyorum ki, pusmuyorum ki. Hiç ağzına sıçayım senin. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben tabletten oynuyorum ya şu an ilk defa hani.
Hadi hadi hadi. Hadi rushla biraz. Oo, gelmiyor ki.
Bak bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bak beni bir dinlesene. Beni bir dinle.
<laughs>
Beni bir dinler misin?
Hayır.
Ben tabletten oynuyorum yani. Hayatımda ilk defa tabletten oynuyorum şu an.
Ağlama, ağlama odası yan taraf.
Senin ya.
Ağlama odası yan tarafta.
Bir şey söyleyeceğim Vural. Beni bir dinler misin?
Ağlama.
Bir şey söyleyeceğim. Beni bir dinle.
Ağlama.
Beni bir dinle ama beni bir dinle. Tabletini kıracağım şimdi. Beni bir dinle.
Kötü oyuncu.
Beni bir dinler misin?
Kötü oyuncu.
Beni bir dinlesene.
Yeteneksiz oyuncu.
Basamıyorum ama.
Yeteneksiz oyuncu.
Ben bu tableti ne yapacağım? Bir şey yapmam lazım.
Yeteneksiz oyuncu.
Benim bu tableti şu anda bir şey yapmam lazım. Ben oynayamıyorum öyle. <laughs>
Yeteneksiz oyuncu.
Bir sus, bir sus, bir sus, bir sus, bir sus. Bir sus, ben oynayamıyorum tabletten.
Kötü oyuncu Kübra Uzele.
UZL değilim ben.
Karaların hiçbir şey.
Ben UZL değilim. Direkt Kübra Üzül'üm ben.
Karaların hiçbir şey.
Kafama göre sıkacağım artık. Hava göğe göğe sıkacağım böyle.
Sen ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Beni bir dinle.
Niye bu kadar kötüsün?
Beni bir dinle ama.
Niye bu kadar kötüsün? O tamam, onu söyle.
Beni bir dinler misin?
Tamam dinliyorum ama önce niye bu kadar kötü olduğunu söyle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Tamam, bir şey söyle. Ben tabletten oynayamıyorum ya. Hani ben tabletten oynayamıyorum.
Tamam da niye bu kadar kötüsün?
Hayatımda şu an ilk defa tablet aldım ya hani elime.
Anlatsana biraz.
Bak hayatımda şu an ilk defa tablet aldım ya elime. Hani hayatımda ilk defa tablet aldım ya elime. <laughs>
Bağırma kızım, komşular kızım.
Görmeden sıkacağım artık.
Nereye sıkıyorsun?
Sus. Görmeden sıkıyorum.
Kötü oyuncu Kübra Uzele agresif Vural Üzül'ün karşısında hiçbir şey yapamıyor. Sağdan tokatlıyorum, soldan tokatlıyorum, her yerden tokatlıyorum.
Vural. Çünkü ben tabletten oynuyorum ya normalde.
Ne oldu Kübra, ben tabletten oynuyorum ya.
Ay tabletten oynamıyorum ya normalde. Yemin ederim ki bu sayılmaz ki. Bu sayılmaz, bu sayılmaz. Bu sayılmaz, bu sayılmaz, <laughs> bu sayılmaz. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu sayılmaz ama. Bir şey söyleyeceğim. Kalk lan emülatörden oynayacağım ben. Tablette sen oyna.
Yok.
Evet ben tabletten oynayamam.
Yok.
Ya vallahi kıracağım bak şimdi.
Yok.
<laughs> Cidden kıracağım şu an, gerçekten çok sinir oldum sana.
Yok. Kızım ben alacağım dedim alıyorum bak. Alacağım dedim her şeyi alırım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Neredesin? Aa, niye saklanıyorsun? Niye saklanıyorsun oraya?
Tableti <laughs>
Yerinde nasıl hareket ediyorsun şu an? Bak gidiyorsun bir de oradan başka silahlar alıyorsun ya. Bu adilik değil de nedir ya? Bu adilik değil de nedir ya? Bu adilik değil de nedir ya? Reload mu bekle bari?
Ağlama, ağlama odası yan taraf.
Ben bunu saymam. Ben bunu saymam. Ben bunu saymam bak.
Sen istediğin kadar sayma, kayıt açık.
Bak bunu, bak bir şey söyleyeceğim. Kayıt açık olsun.
Sen kayıt açık.
Tabletten oynayacağız demedik ki. Biz tabletten oynayacağız demedik ki biz.
Ya ağlama ya. Ağlama.
Biz tabletten oynayacağız demedik biz.
<laughs> Ağlama, hep aynı şeyi söyleme, başka bir şey söyle.
Biz <laughs>
Sıkıldım aynı şeyi söylemenden.
söyleyeceğim ama ben oynamam. Ben böyle oynamıyorum.
Tamam, aynı şeyi söylemenden çok sıkıldım, başka bir şey söyle. Tamam, aynı şeyi söylemekten çok sıkıldım ya.
Başlayacağım şimdi senin sıkılmana. Bu da işte bak bu burada böyle böyle bir şeyler, ben bunu oynamıyorum ya. <laughs> Ağlayacağım şu an sinirden.
Kardeşim bak. Vural Üzül'e
Vural Üzül'le alakası yok lan bunun.
<laughs>
Bunun Vural Üzül'le ne alakası var? Bunun Vural Üzül'le ne alakası var lan?
Aa, arkaladı beni.
Bunun Vural Üzül'le ne alakası var?
Konuşturma. Tamam sen istedin. Sen istedin.
Kız var.
Sana şimdi Vural Üzül'ün kim olduğunu tanıtacağım. Sen tanıyamamışsın.
Bu da sürekli buradan buradan geliyor. Ben Vural Üzül'ü kaç sene, 10 sene oldu lan seni tanımaya başlayalı. Arkalama. Ne arkalıyor?
Bir kill alırsan kazanıyorsun Kübra Uzele.
Bir dakika. Arkalama. Arkalama. Niye arkalıyorsun?
Kötü oyuncu Kübra Uzele bir kill alırsa kazanıyor mu?
Korktun mu? Niye arkalıyorsun? Bir dakika bekle. Bir dakika bekler misin? Bir ayar yapacağım.
Kötü oyuncu Kübra Uzele.
İki dakika bekle.
Ağla! <laughs> Vural Üzül'e delikanlılık hayatına verse.
Hayatına atarım ben bu VS'leri hayatına.
Senin hayatına ben bir atacağım.
Hileciyi yenmiş bir adam var senin karşısında. Arapların baş düşmanı. Sense kara takımının hiçbir şeyi. Ne yapıyorsun?
Sus ya. Bomba atmaya çalıştım oraya.
İntihar bombacısı. <laughs> Allahu Ekber diye gel.
Söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Sen kendini deli gibi yaptın ha.
Bir şey söyleyeceğim. Bu gerçekten ben şu an mobilde olsaydım, bak Kur'an çarpsın mobilde olsaydım seni çoktan almıştım. Kur'an çarpsın ki seni almıştım mobilde olsaydım.
Hiçbir şey yapamazsın sen bana, hiçbir şey. Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yemin ederim ki saymıyorum.
Vallahi abicim bir ve bak şu an kili alan kazanıyor arkadaşlar. Sizin için şu anda onu editsel bir şekilde öldüreceğim. Bak izleyin. İspotomoto, motomoto potomoto, İspotomoto. Nerede o?
Niye saklanıyorsun? Ya bu sayılmaz ya, bak bu sayılmaz. Bak bu yemin ederim ki sayılmaz. Kur'an çarpsın ki bu sayılmaz. Vallahi de billahi de tillahi de sayılmaz bu. Bak yemin ediyorum ki sayılmaz.
Kanat ver. Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Arkadaşlar şu anda eşim ağlıyor.
Kanala telif atarım.
Evet.
Kanala telif atarım. Bu haksız bir kazanç. Çünkü neden? Ben tabletten oynayacağım demedim.
Söz verdim. Sözümü tuttum. Ya professional'ımızı ağlama odasının yerini göstereceğim, onu hiç merak etmeyin.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sana ağlama odasının yerine göstereceğim.
Siz like'ları yardırın. Bu gibi videoların devamı için de bu videoya böyle 50 bin üstü like kesin gelsin.
<laughs> Hayır. Söyleyeceğim. Alo.
Hoşçakalın. Bay bay.
Alo. <laughs> Alo.